Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika bir yumuşacık açma tarifimi paylaşacağım. Oldukça basit ve pratik bu tarifi muhakkak sizlerin de gerçekten denemesini tavsiye ediyorum. Yumuşacık, bol tereyağlı, harika kıvamıyla muhteşem oldu. Bu tarifi gerçekten kaçırmayın. Öncelikle kabımın içerisine yaş mayamı alıyorum. Sütümü, suyumu ve şekerimi alarak yaklaşık beş dakika kadar bu şekilde bekletiyorum. Bunu yapmamızdaki amaç hamurumuzun mayalandırmasını hızlandırmak. Malzemeler kısmı bu videonun altında net yazılı olacaktır. Dilerseniz tabii ki oraya da göz atabilirsiniz. Videomu da sonuna kadar izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bu benim için çok önemli. beş dakika bekledikten sonra yumurta aklarımı ilave ediyorum. Sarılarını üzeri için ayırıyorum. bir su bardağı sıvı yağımı ekledim. bir iki tur karıştırdım. Tuzumu atıyorum. Ve hafif ele yapışacak kıvamda bir hamur elde ediyorum. Ben yaklaşık yedi buçuk su bardağı un kullandım. Klasik su bardağı kullandım. Bilginiz olsun. altı bardaktan sonra kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Ağzını kapatarak yarım saat kırk beş dakika kadar mayalandırıyorum. Mayalanan hamurumun havasını alıyorum. Ben gramajlı çalışıyorum ama şöyle tarif etmek gerekirse bir mandalina büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Gram olarak da yetmiş gram kullanıyorum. yetmiş gramlık bir hamurdan yapıyorum, öyle söyleyeyim. Daha sonra ince olacak şekilde oklavamla açıyorum. Dilerseniz bunu el yardımıyla da açabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Oda ısısındaki tereyağımı bir fırça yardımıyla sürerek çapraz olacak şekilde, vereve olacak şekilde daha doğrusu sarıyorum ve bu şekilde hazır olmuş oluyor. İkinci örnek olsun diye göstermek istedim. El yardımıyla açıyorum. Tekrar yağımdan sürüyorum fırça yardımıyla. Oda ısısında olmasına muhakkak dikkat edin yağınızın. Aksi takdirde süremez ve istediğiniz sonucu alamazsınız. Daha sonra bıçak ya da keskin bir şekilde şeritler kesiyorum. Daha sonra rulo yaparak kıvırıyorum. Bu şekilde hazır.
Bir yemek kaşığı kadar sütümü ilave ettim. Yumurta sarılarını daha sonra açmalarımın üzerine sürüyorum ve üzerine çörek otu serpiyorum. Ben bu şekilde yaklaşık bir gece bekletiyorum. Dilerseniz hemen de pişirebilirsiniz ya da tepsi mayası da verebilirsiniz ama bir gece bekletmek istedim ben. Bu şekilde beklettiğim takdirde puf puf kabardı. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yaklaşık otuz dakika kadar pişiriyoruz. Tamamen pişti ve gerçekten dışarıda yapılan açmaları aratmayacak bir tarif, muhteşem bir tarif ve bol tereyağını o ağzınızda hissediyorsunuz. Yumuşaklık dokusuyla da muhteşem bir açma oldu. Açma tarifim de benim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.